Meşhur hikaye var ya, 3 tane mektup bırakmış eski patron. Eski patron yeni patrona görevi devrederken çekmecesine 3 tane mektup bırakmış.
Efsane hikaye.
Yeni patron gelmiş, işler kötü giderse bunları tek tek aç demiş. Eski patron gitmiş. Yeni patron gelmiş, birinci mektubu açmış. İşler kötü giderken orada demiş ki geçmişi suçla. Geçmiş suçlanmış işte. Yeni patron demiş ki işte bu eski patron öyleydi, böyleydi, enkaz devraldım, moloz devraldım, bilmem ne aldım falan.
Enkaz devraldık.
Arada bir süre zaman kazanmış. İşler kötü giderse ikinci mektubu aç. Notunu hatırlamış. İşler gene düzelmemiş. Aradan bir süre geçmiş, zaman kazanılmış ama işler gene kötü gitmiş. İkinci mektup açılmış. Yanındakileri suçla diye bir tavsiye gelmiş. İşte ben aslında iyiyim de çevrem kötü. Şunu şunu alsak daha iyi.
İstediklerim yok, bunlar var.
İstediklerim yapılmadı.